Herkese selamlar. Düzenli aralıklarla gerçekleştirmiş olduğum akıllı telefon satın alma tavsiyelerini artık doğal olarak kendi kanalımda yapacağım. Bu videoda zaten iki bin yirmi bire hem yirmi gün gibi bir süre kaldı hem de zaten artık bu yılda yeni beklediğimiz bir telefon olmadığı için iki bin yirmi bir olarak başlık atacağım. iki bin yirmi bir yılında benim tavsiye ettiğim iki bin beş yüz lirayla üç bin beş yüz lira arasındaki akıllı telefonlara beraber bakacağız. Modellere geçmeden önce her zaman olduğu gibi birkaç hatırlatma yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bu listeler benim iki bin beş yüz lirayla üç bin beş yüz lira arasında ne var ne yok doldurduğum, öylesine sıraladığım listeler değil. Gerçekten fiyatlarına göre, bulundukları segmentlere göre fiyat performans oranı ve özellikleriyle kefil olduğum, satın alan insanların mutlu olacağı akıllı telefonlar. Her zaman olduğu gibi genellikle internetteki fiyatları baz alıyorum ve Türkiye garantili olan modelleri ve onların fiyatlarını baz alıyorum. İsterseniz sözü hiç uzatmadan modellere başlayalım. Zaten önümüzdeki günlerde üç bin beş yüz lira ve üzeri içinde ayrı ayrı listeler olacak. İlk sırada fiyat artarak gidecek arkadaşlar. En ucuzdan en pahalıya doğru gidiyorum. Samsung'un Galaxy M otuz bir modeli bulunuyor. Bugün internette tabii ki baktığınız yere göre değişir ama yaklaşık iki bin yedi yüz liralık bir fiyat etiketiyle satın alabiliyorsunuz. Bu listelerdeki modellerle ilgili konuşurken daha çok artı yönleri neler, eksi yönleri neler, hem fiyatına hem de diğer rakiplerine göre onlardan söz edeceğim. Tabii ki modelleri burada tekrardan bütün özelliklerini sayıp baştan incelemeye gerek yok. M otuz birin artı yönlerinde altı bin miliamper pil kapasitesi var ki günümüzde altı bin miliamper gerçekten sizi uzun süre, en azından bir buçuk gün çok rahatlıkla götürebilecek bir pil kapasitesi. O anlamda güzel. Bulunduğu fiyat segmentine göre altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı sunuyor olması da önemli. Hem RAM tarafında içiniz rahat olabilir hem de depolama ihtiyacınız fazlaysa zaten direkt yüz yirmi sekiz gigabayt'ta geldiği için herhangi bir problem olmayacaktır. Bir artısı da bu fiyat segmentinde çok göremiyoruz. Bazı modellerde görebiliyoruz. Ekran paneli Super AMOLED ve Full H D Plus çözünürlükle geliyor. Fiyatına göre gerçekten rekabetçi özellikleri olan bir telefon. Eksi yönlerine baktığımız zaman çok eksi sayılmaz aslında ama bu civarda başka daha iyi işlemciye sahip akıllı telefonlar var. Galaxy M otuz bir modelinde Exynos doksan altı on bir işlemcisi var. Kıyaslama yaptığımızda belki birazcık geride kalıyor diyebiliriz ama dediğim gibi bunu çok bir eksi olarak değerlendirmemek lazım. Zira iki bin yedi yüz liralık iyi de bir fiyatı var telefonun.
Eksi olarak bir diğer konusu parmak izi sensörü telefonun arkasında. Bence artık yavaş yavaş arka taraftaki parmak izlerine veda etmemiz gerekiyor. En azından yanda veya ekranın altına gömülü olursa kullanırken konfor açısından, e, oldukça iyi oluyor. Kamera konusunda tabii ki yardımcı kameraları da var ama önemli olan ana kamera bildiğiniz gibi ve M otuz birin günümüz standartlarında altmış dört megapiksellik ana kamerasıyla fiyat performans veya uygun fiyatlı dediğimiz kategoride işinizi göreceğini, e, fotoğraf çekerken, e, memnun kalacağınızı rahatlıkla söyleyebilirim. İsterseniz hemen bir sonraki modelle devam edelim. Bir sonraki modelimiz aslında üç bin liradan Türkiye'ye giriş yapan ancak benim güncel bugünkü fiyata baktığımda yüz liralık bir indirimle iki bin sekiz yüz doksan dokuz liraya satılan Realme'nin yedi modeli. Artı yönlerine baktığımız zaman eğer oyun oynuyorsanız, daha yüksek bir tazeleme hızı istiyorsanız kullandığınız telefonun ekranında bu modelde I P S L C D olmasına karşın doksan hertzlik altmış hertz'e göre bir miktar daha hızlı bir ekran tazeleme hızını Realme bu modelle beraber sunuyor. Artı yönlerine MediaTek Helio G doksan beş yazdım. Biliyorum bazı arkadaşlar o MediaTek mi, MediaTek'se videodan çıkıyorum, MediaTek çöp falan diyor ama böyle bir değerlendirme doğru değil arkadaşlar. Her üreticinin iyi işleri de olur, kötü ürünleri de olur daha doğrusu. Hatırlarsanız geçtiğimiz yıl Note sekiz Pro ve başka modellerde de gördüğümüz Helio G doksan T işlemcisi fiyatına göre sunmuş olduğu oyun performansı, genel işlem performansıyla gerçekten yıldız işlemciler arasında yer almıştı. Ben bu sene o yüzden G doksan beşi çok merak ediyordum. Realme yedi modelini incelerken yapmış olduğum testleri ve oyun performanslarını da sizlere anlatmıştım. Gerçekten üç bin lira bandının en performanslı işlemcilerinden biri. O nedenle artı yönlerine bu telefonun kesinlikle Helio G doksan beşi yazmamız gerekiyor. Baktığımız zaman beş bin miliamper pil, otuz wattlık hızlı şarj desteği, parmak izi sensörü yine telefonun fiyatına göre iyi olduğu konulardan, e, geliyor. Çok açıkçası hani Realme yedinin şusu eksidir diyebileceğim çok bir konu görmedim fiyatına göre ama hani belki güçlü işlemciye nazaran daha böyle hızlı bir pil tüketen, e, işlemci olduğunu da söyleyebiliriz ama ben yaptığım testlerde G doksan T'ye oranla bu anlamda da bir iyileştirme gördüm. O yüzden de hani oradan da çok vurmak istemiyorum. Genel toplamda Realme yedi benim kullandığım zaman gerçekten memnun kaldığım bir telefon olmuştu. kırk sekiz megapiksellik bir ana kameramız ve tabii ki arka tarafı bulanıklaştırabileceğiniz, e, portre sensörü, e, derinlik sensörü, geniş açı ve makro gibi yardımcı kameralarımız da sıralanıyor. Genel anlamda eğer şu an üç bin lira bandının bir tık aşağısında bir bütçeniz varsa bakmanız gereken, değerlendirmeniz gereken modellerden biri Realme yedi. Bir üst bantta aslında alıp almama konusunda çok gittim geldim. Onu anlatmak için aldım listeye.
Note dokuz S var, Note dokuz Pro var. Bu iki cihaz zaten biliyorsunuz ki birbirleriyle pek çok konuda aynı özellikleri taşıyorlar. Sadece Note dokuz S'te kırk sekiz megapiksel, Note dokuz Pro'da birazcık daha geliştirilmiş altmış dört megapiksellik bir kamera sensörü var ve Note dokuz S'te hızlı şarj desteği on sekiz watt iken Note dokuz Pro'ya geçtiğinizde bu otuz watt'a yükseliyor. Temelde zaten diğer öz-, bu özellikler hariç aynı telefonlar. E peki Kerem, sen uzun süredir bu telefonları bize tavsiye ediyordun. Niye bu listeye almak konusunda düşündün diyecek olursanız, şimdi bugün üstüne çok güncel cihazlar çıktığı için az önce söylediğim Realme yedi, birazdan söyleyeceğim Poco X üç N F C gibi modeller çıktığı için sanki daha güncel olan modellere gitmek bana daha mantıklı geliyor. O nedenle bunu söylüyorum ama hala Snapdragon yedi yüz yirmi G işlemcileri olması, beş bin yirmi miliamper pil olması, özellikle Note dokuz Pro'nun kamera performansı tabii ki hala bu fiyat bandında aldığınız zaman kullanıcısını üzmeyecek iki tane iyi telefon. Ama ben kişisel görüş olarak ben olsam bu saatten sonra yeni modeller çıkmışken Note dokuz S'i de Note dokuz Pro'yu da almazdım. Eğer bu bantta yani üç bin liraya yakın bir alışveriş yapmam gerekiyorsa ya Poco X üçe giderdim ya birazdan sayacağım farklı modellere ya da az önce konuştuğum Realme yediye giderdim. Onu belirteyim, e, sizlere. Ve Poco X üç N F C ile devam edelim. Artı yönlerinde biliyorsunuz ki bu fiyat segmentinde zaten hiçbir rakibinde olmayan yüz yirmi hertzlik bir tazeleme hızı sunan ekran var. Bu ekran özellikle oyun oynuyorsanız sizin için tazeleme hızı ciddi anlamda önemliyse zaten bu fiyat bandında alabileceğiniz en yüksek tazeleme hızına sahip ekran Poco X üç N F C'de. Ben tasarımını da çok beğeniyorum ama tabii ki çok öznel bir konu. Arkasında böyle kocaman Poco yazısı, üçlü bir renk tasarımı falan benim hoşuma gidiyor ama ben beğenmiyorum, kocaman niye yazmışlar diyeni de duydum. Tamamen kişisel zevkler, renkler olduğu için o konuya girmiyorum. Baktığımız zaman Snapdragon'un yedi yüz ailesinin en güncel işlemcilerinden yedi yüz otuz iki G var. Ha derseniz ki Kerem yedi yüz yirmi G'den yedi yüz otuz G'den çok bir farkı var mı? Yok. Aynı yani çok ufak farklar. O, ben bunu daha önce de anlatmıştım. Oyunda da benimki yedi yüz otuz iki en yeni çıktı diyebileceğiniz bir şey yok. Gündelik hayatta kullanırken sentetik test yaptığınızda da yok. İşte bir, bir tık daha yedi yüz otuz, yedi yüz yirmi G'den yedi yüz otuzdan falan bir tık daha iyileştirilmiş ama çok gündelik kullanıcının anlayabileceği, e, gözle görülür farklar değil. Onu belirteyim ama tabii ki bu fiyat segmenti için gayet iyi bir işlemci.
Baktığımız zaman e, I P S L C D bir ekran kullanıyor. Bazı insanlar illa AMOLED istediği için söylüyorum. Burada yüksek tazeleme hızı mı yoksa I P S L C D yerine gidip Super AMOLED tercih edip belki tazeleme hızından feragat etmek mi, tamamen kullanıcıya kalmış bir konu. beş bin yüz altmış miliamper bataryası var. otuz üç wattlık bir hızlı şarj desteği var ve bence bu fiyatta, yani üç bin liraya yakın fiyatlarda Poco X üç N F C'nin en öne çıktığı konu, e, fotoğraf ve video performansı. Nispeten pek çok cihazdan burada say-, saydığım iyi sonuçlar veriyor. Bunu da daha önce zaten çalıştığım yerde, e, H V P'de kıyaslamalarını falan yapıp incelemede de size bol bol fotoğraf örneği göstermiştim. Daha doğrusu kıyaslama videolarında göstermiştim. İncelemeyi ben yapmadım. Neyse, devam edelim. Yine üç bin lira bandında alabileceğiniz bir akıllı telefon Huawei P kırk Lite. Artı yönleri Kirin sekiz yüz on işlemci bu bantta, yani benim burada saydığım iki bin yedi yüz liradan üç bin dört yüz liraya kadar saydığım akıllı telefonlar arasındaki açık ara en performanslı işlemci. Bunu sentetik testler bize çok rahatlıkla gösteriyor. En büyük avantajı o. yüz yirmi sekiz gigabayt depolama var. Yine artı yönlerinden sayabiliriz. Çünkü bu fiyat bandında baz model olarak altmış dört sunan markalar da var. Ee, baktığımız zaman kırk wattlık bir hızlı şarj desteği var ki yine bu fiyat bandında herhangi bir rakibinde olmayan yüksek bir değer. O anlamda artı. Eksi yönleri I P S ekran kullanıyor ve tazeleme hızı olarak da bir farklılığı yok. Yani bir doksan hertz, yüz yirmi hertz gibi ekstrası yok ve I P S L C D bir panel kullanıyor. O yüzden bunu bir eksi olarak sayabiliriz. Google konusunu ben bu kanalda binlerce kez rehberini yaptım. Farklı videolarını çektim. Ee, P kırk Lite aldığınız zaman Google'lı bir telefona, telefondan, e, nazaran daha çok şey yapacaksınız. İşte A P K ile yükleyeyim, arka yoldan dolaşayım. Yani bununla bir tık uğraşacaksınız. Bunu bilerek almanız gerekiyor. Bazı uygulamaları hiç kullanamayacaksınız. İşte YouTube Studio uygulamasını kullanamıyorsun. Atıyorum Google'ın kendi fotoğraflar uygulamasını ancak tarayıcıdan kullanabiliyorsun gibi eksi noktaları var. dört bin iki yüz miliamper pil yine telefonun bu fiyattaki bazı rakiplerine göre beş bin altı bin miliamper sunan pilli akıllı telefonlar olduğunu düşündüğümüzde o birazcık geride kalıyor. Ama onun dışında artıları eksileri bir kenara koyduğumuzda benim tavsiye ettiğim bir model mi? Evet, tabii ki kişinin beklentilerine göre tercih yapması gerekir ama bu listede kesinlikle olması gereken modellerden, özellikle kırk watt şarj ve Kirin sekiz yüz on gibi çok güçlü olduğu taraflar varken bir sonraki modelimiz sanıyorum ben çok yakın takip etmedim ama son günlerde indirime girmiş üç bin beş yüz lira bandının altında şu anda seyreden Mi Note on Lite modeli. Bir kere Mi Note on Lite'ın tartışmasız en iyi olduğu konu tasarımı. Çünkü kavisli ekran, yan taraflar alüminyum, ön ve arkası cam.
Bu saymış olduğum bu listedeki pek çok cihaz plastik kasa kullanıyorken Mi Note on Lite'ı elinize aldığınızda kendi fiyatına göre çok daha üst düzey bir hissiyat bırakıyor. En, e, bence telefonun öne çıktığı şüphesiz konu o. İşlemci olarak zaten bu fiyat bandındaki pek çok işlemci birbirine yakın sonuçlar veriyor. Bu cihazda da Snapdragon yedi yüz otuz G var. altı gigabayt RAM, altmış dört gigabayt depolama. Ben baz modelin fiyatını aldığım için altmış dörtlüyü söylüyorum ama biliyorsunuz ki yüz yirmi sekiz gigabayt e, depolama sunan modeli de var. AMOLED ekran kullanıyor. Yine listemizde pek çok I P S L C D ekran kullanan telefonlar olduğunu düşündüğümüzde eğer AMOLED tercih ediyorsanız burada Mi Note on Lite birazcık öne çıkabilir. Ancak altmış hertzlik herhangi bir doksan yüz yirmi gibi yüksek tazeleme hızı ekran olmadığını unutmayın. Kamera performansını ben Mi Note on Lite'ın gayet beğeniyorum. Zaten yine altmış dört megapiksellik bir sensör ve yardımcı kameralar olarak sıralanıyor. Özellikle fotoğraf konusunda gayet iyi işler çıkartıyor. Herhangi bir problemi yok. Pil konusunda beş bin iki yüz altmış miliamper yine günümüzün beklentisini karşılayacak yüksek kapasiteli bir pil var ve otuz wattlıkta bir hızlı şarj desteğiyle beraber geliyor. Umarım gözümden kaçırdığım bir model olmamıştır. Bazılarınız şunu söyleyebilir. Abi şu model niye yok? Mutlaka benim için o modelin olmamasının bir sebebi vardır. Yani ya bulunduğu fiyata göre çok daha iyi bir rakibi vardır, onu almak mantıksızdır. Yani mesela Oppo Reno dört Lite'ı koymadım bu listeye çünkü baktığım zaman altında üstünde gerçekten çok daha iyi fiyat olarak ve özellik olarak rekabet eden cihazlar olduğu için, e, Oppo giremedi mesela bu listeye, örnek veriyorum Realme tarafı girdi, e, gibi. Benim mutlaka karar verirken, fiyat performansını düşünürken bir veya iki sebepten dolayı almadığım modeller olmuştur. Eğer ekstra unuttuğum bir model olmadıysa ki tekrar dönüp dönüp baktım. Bu saymış olduğum modelleri ve aslında bu segmentte olmayan üst modelleri de benim düzenli olarak güncellediğim, çıkarttığım, eklediğim bir tane bu telefonlar alınır listem var. Eğer önümüzdeki videoları beklemek istemiyorsanız Kerem'in bu telefonlar alınır dediği telefonlar nelermiş diye görmek isterseniz aşağıda ve, e, açıklamalar bölümünde, yorumlarda o linki bırakacağım. Her zaman söylediğim gibi benim linkim üzerinden satın almak zorunda değilsiniz. Eğer hepsi buradan alacaksanız ve bana da bir faydası olsun isterseniz o link üzerinden alabilirsiniz. Bazen çünkü şöyle oluyor. Ben videoyu çekiyorum. Linki aşağı bırakıyorum. Mystic'te öyle oldu. Ben videoyu çektiğimde iki yüz yetmiş liraydı. E, sonra zam gelmiş hepsi burada üç yüz on olmuş. Ama başka yerde hala var iki yüz seksene. Bana böyle kötü yorum geliyor üç yüz on olmuş falan diye. Ya bana kötü yorum atmana gerek yok. Hani bak bir internetten. Fiyat çünkü ben de takip edemiyorum. Anlık değişiyor, değişen bir şey. Kimi zaman hepsi burada da ucuz olur. Başka yerde pahalı olur falan. Yani siz o bir tık böyle bir akıllı tüketici gibi davranarak E, fiyat araştırması yaparak daha ucuz yerler varsa, sizin tercih ettiğiniz farklı yerler varsa tabii ki sadece modellere bakıp gidip başka yerden de alabilirsiniz. Genel olarak durum bu şekilde. Önümüzdeki günlerde bu serinin devam videoları gelecek. Burada beni izlediğiniz büyük ihtimalle son iki video falan daha var. Odam bitmek üzere. Artık yavaş yavaş taşınıyorum. Çok küçük birkaç bir şey kaldı. İnşallah iki üç video sonra size yeni çekim alanından sesleniyor olacağım. Ayrıca bir zaten dedim oda vlog gelecek. Durum bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.